Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Prego Arteon i-Size bebek arabamızın tanıtımını yapacağız. Bebek arabamız 2026 model Prego Arteon kabin bebek arabası ve Prego Xenofix ana kucağı. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, Gürkan Bebe Instagram kanalımızdan ve Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan takip ederek bize ulaşarak Türkiye'deki en uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'nin içerisine gelip size uygun olan en ürünü görüp tercihini yapabilirsiniz. Ürünümüz 0 grupta 1 yaşına kadar ana kucağıyla kullanılıyor. 1 yaşından sonra oturma ünitesiyle 5 yaşına kadar rahat bir şekilde kullanılabilen çift yönlü travel sistem bebek arabası. Ana kucağımızdan bahsetmek istiyorum size. Ana kucağımızda taşıma kolumuz bir taşıma modunda, araç otokoltuğunda öne gitme modunda ve tentesi kademeli olacak şekilde kademe kademe konumunda kullanılabiliyor. Artı biz bebeğimize daha rahat ulaşmak için, hareketlerini rahatlaştırmak için buradaki mesafeden direkt kolu ve tenteyi atıp bebeğimize ulaşabiliyoruz. Ana kucağımızın içerisindeki pedi desteklerini detaylı bir şekilde, yakın bir şekilde size göstermek istiyorum. Şimdi bizim aldığımız çok sorulardan bir tanesi, ana kucak kemeri nasıl uzar? Buradaki düğmeye basarak buradaki kemerleri açıp gerdirdiğim zaman direkt bebeğimize gerdirme ve sıklaştırma işlemi yapabiliyoruz. Aynı şekilde burada kırmızı tuşa basarak bebeğimizi rahatlıkla açıp takabiliyoruz. Kilidini tekrar takmak istediğimizde 2 adet kilit sistemimiz üstte oturup buradan direkt bebek arabamıza takıp ve buradan kademeli bir şekilde uzatıp ve kısaltma işlemini yapabiliyoruz. Ürünümüzün içerisinde yeni doğan bebeğimiz için özel bir kafa ped desteği, yan ped desteği, omurga ped desteği ve kalça ped desteklerimiz vardır. Bunları biz istersek 4 aydan sonra, 5 aydan sonra ürünümüzün içini genişletmek için, bebeğimiz daha rahat etsin diye bu şekilde çıkartıp ürünümüzün içerisini geniş bir şekilde kullanabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki kafa kısmındaki ped özelliğimizi biz bunu bebeğimizin boyuna göre, kafa yüksekliğine göre bunu rahatlıkla ayarlayabiliyoruz buradan. Ürünümüzün içerisinde darbe emici kas küpümüz, yanlarda tamamıyla darbe emici kas küpümüz, otokoltuğu bağlama 3 adet, 2 tane önde olacak, bir tane de geri kısmında olan kemer bağlantı emniyet kemerimiz mevcut. Taşıma kolumuz, tentemiz kademeli bir şekilde rahat bir şekilde ayarlanabilen bir ana kucağımızdır. Ana kucağımızı bebek arabasının üzerinden çıkartmak için arka tarafında bulunan bir emniyet mandalımız var. Ana kucağımızı buradan tutup tek elle rahatlıkla bebek arabamızın üzerinden çıkartıp ana kucağı elimizdeyken bebek arabamızı tek hamleyle kapatıp rahat bir şekilde dışarı taşıyabiliyoruz. Aynı şekilde ürünümüzün üst tarafında, yan tarafında bulunan bir emniyet mandalını açtığımızda bebek arabamız direkt bir açılış konumuna gelebiliyor. Bu bebek arabamızda ana kucağını takıp çıkartmak için iki adet seçeneğimiz var. Bir tanesi ana kucağının sırt kısmındaki bulunan mandal sisteminden, diğeri de hafızalı tuşlar sayesinde Aparatsız bir şekilde tek hamleyle ana kucağımızı çıkartıp aparatlar ana kucağın üzerinde kalacak şekilde şaseden uzaklaştırılmış bir halde kullanılabiliyor. Aparat varken de yokken de bebek arabası tek hamleyle rahatlıkla katlanıp rahatlıkla uçakta, kabinde kullanılabilen bir bebek arabası moduna gelebiliyor. 1 yaşından sonra biz artık bebek arabamızda oturma ünitemize geçiyoruz. Oturma ünitemizle beraber bir ayak örtümüz çıkıyor burada. Kışın soğuk havalarda bebeğimizin ayakları üşümesin diye, koruma alalım diye. Bebek arabamızın oturma ünitesi yine bizim aldığımız sorulardan bir tanesi çift yönlü tek yönlü katlanabiliyor mu? Çift yönlü tek yönlü kullanılabiliyor mu? Ve bebek arabası içiyle beraber katlanabiliyor mu diye sorularımızı alıyoruz. Bunların hepsinin cevabını şimdi videoda vereceğiz size. Bebek arabamızda biz istersek bebeğimiz gidiş istikametini, yani karşı tarafa rahatlıkla görebiliyor. Üst tentemizi öne doğru açıp dilersek buradaki yarım korumayı kapatıp yarım kullanabiliyoruz. Dilersek üst tarafında bulunan buradaki fermuarımızı öne doğru açtığımızda tentemizi öne doğru tam kapatabiliyoruz. Sırt kısmını burada bebeğimize göre kademeli 3 kademede ayarlayıp 3 kademede kaldırabiliyoruz. Buradaki pencere sayesinde her zaman bebeğimizi rahatlıkla izleyebiliyoruz. UV kumaşlı bir kumaş özelliğimiz olduğumuz bebeğimizi tamamıyla UV ışınlarından koruyabilen bir kumaş setimiz var üzerinde ve su geçirmez bir kumaş tentemiz var üzerinde. Aynı şekilde bebek arabamızın içerisinde 5 nokta mıknatıs sistemli emniyet kemerimiz aynı şekilde ayrılabilir. Ayak bölümümüz bebeğimizi rahat alıp koymak için buradaki hem tek taraftan hem çift taraftan kullanabileceğimiz ön bar mekanizmamız, içerisindeki yumuşak dolgulu pet sayesinde bebeğimiz daha rahat ediyor. Temel kasa kumaşı farklı ve içerisindeki omuz koruma petleri ve içerisinde ekstra olan pedimiz bebeğimizin daha konforlu bir şekilde seyahat etmesini sağlıyor. Burada bebeğimizin omuzlarına zarar vermesin diye özel bir koruma var. Kemer sistemi tamamıyla bebeğimizi çıkartmadan direkt omuzdan hareketli bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Bacak arası korumamız mevcut. Ön barımızda ve sürme kollarımızda hava alabilen deri olduğu için terletme yapmayan hem ön bar hem de sürme kollarımız. Bebek arabamız hem tek yönlü hem çift yönlü kullanılabiliyor. Buradaki fren sayesinde bebek arabamızı sabit yerlerde tutturacağımız zaman rahat bir şekilde sabitleyip gitmesini engelliyoruz. Aynı şekilde açtığımızda rahat bir şekilde seyahat ediyoruz. Bebek arabamızın dört tekerinde de hem amortisör hem bilye olduğu için girintili çıkıntılı yollarda hem bebeğimizi sarsmıyor hem de bebek arabamızın içerisindeki roman bilye sayesinde bebek arabamızı dışarıda rahat bir şekilde zorlamadan, itiş kuvveti göstermeden rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bebek arabamızı biz tek yöne kullanmak ve çift yöne kullanmak için de ürünümüzün Arka tarafında burasında yine hafızalı tuşlarımız var. 1, 2 tuşlarımıza bastık. Bebeğimizi aldık. Çift yön dediğimiz özelliği, yani bebeğimiz bizi görsün diye burada çift yön özelliğinde rahatlıkla kullanabildik. Bebek arabamızı katlamak istediğimizde bebeğimizi kucağımıza alırız. Arkadaki mandalımızı çeker. Bir elimiz boştayken, bebek kucağımızdayken bebek arabamızı attık. Üst tarafında bulunan sol tarafa çekilen avuç içiyle düğmemizi çektik ve buradaki pimimizi sıktık. Her zaman bir elimiz boştayken bebek arabamızı tek hamleyle açıp tek hamleyle rahatlıkla kapatabiliyoruz. Açmak istediğimizde de aynı şekilde bebek arabamızı buradan tek hamleyle rahatlıkla açabiliyoruz. Bu şekilde yine aldığımız sorulardan bir tanesi, tek yönde de katlanabiliyor mu? Evet. Bebek arabası hem çift yönde hem tek yönde katlanabilen bir bebek arabası. Prego 2026 modeli Prego Arteon iSize Kabin Travel System bebek arabası. Türkiye'deki en uygun fiyata sahip olmak istiyorsanız bebek arabasına mutlaka Gürkan Bebe'de iletişime geçin. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.